Samsunspor kazanmaya devam ediyor. Kayseri deplasmandan 3-1 kazanarak dönmeyi başardı. Maça aslında Kayserispor yeni teknik direktörüyle oyuna hızlı başladı. Ama yani hücumları hep sağdan soldan orta üzerine kurguluydu Kayserispor'un. Öyle olunca da savunma iyi kapattı derken Kayserispor'a ilk yarım saat geçit vermedi. İlk yarım saatten sonra Samsunspor öne çıkmaya başladı. Öne çıktıkça pozisyonlar üretmeye, özellikle Musamba'nın güzel bir vuruşu var. Ama işte direğin dibinden çıktı. Ondan sonra 45. dakikada sol taraftan Tomasson'un ortasına hani Holse müthiş bir bitiricilik yaptı ve skoru 1-0'a çevirdi. 1-0'dan sonra ani gelişen atakta Musaba yani karşı karşıya dışarıya atmayı nasıl becerdi anlayamadım. Derken ilk yarı 1-0 bitti. İkinci yarı tabii ki Samsunspor geride bekleyerek rakibini üzerine gelmesini bekledi. Hızlı gelişen atakta yine Musaba topu götürdü götürdü. Kötü bir vuruşla kaleciye nişanlandı ama dönen topu Holse bitiriciliğiyle skor 2-0'a geldi. Ardından Samsunspor ipleri eline aldı. Kayserispor yüklendikçe hızlı hücumlarla pozisyonları üretmeye çalıştı. Kornerden gelen topu Van der Roon gelen Kayseri defans oyuncularıyla boğuşa boğuşa hani kendin pişir kendin ye yaptı. Golünü de attı. 3-0'a getirdi ve dedesine, geçen günlerde vefat eden dedesine golünü armağan etti. 3-0'dan sonra tabii ki Samsunspor oyunun hakimiydi derken 83. dakikada sağdan gelen ortaya 3-1'e evrildi. Yani Samsunspor yani derli toplu bir oyunu var. Oyunu her geçen gün olgunlaşıyor. Olgunlaştıkça da temposu artıyor. İnşallah bu temposunu Perşembe günü Dinamo Kiev maçında da görmek üzere Samsunspor'a başarılar diliyorum. Efendim, kanalımıza abone olmayı, dostlarınıza önermeyi, beğenmeyi unutmayınız. Hepinize iyi akşamlar, iyi seyirler. Hoşça kalın.